Şehzadem, sultanım.
Burada kalması mümkün değil sultanım. Buna müsaade edemem.
Size engel olamam şehzadem. İstediğiniz vakit teslim ederim hatunu. Fakat Nigar'ın neyle itham edildiğini bilmek istiyorum. Afife Hatun'a sual ettim ancak cevap veremedi.
Sana izahat verecek değiliz Hürrem.
Madem kimsenin dili varmıyor, ben söyleyeyim. Nigar zina yaptı. Bu ağır bir suçtur. Bırakalım da Nigar kadılar tarafından yargılansın. Mahkeme görsün davasını. Kanunlar neyi emrediyorsa aynen tatbik edilir. Tabii bu vaziyette İbrahim Paşa'nın da yargılanması lazım.
Aklını mı kaçırdın sen? Ne kadısı ne davasından bahsediyorsun? Ben davacı oldum mu?
Şehzadem,
Sultanımızın hakkı var. Taraf olmadığınız meselelere karışmayın.
o halde bu siyasi bir karar. Zinaya has razı edeceksiniz.
Üzerine vazife olmayan işlere karışma. Seni alakadar etmez.
Ben yine de Şeyhülislam Efendi'den fetva isteyeceğim. Engin tecrübesiyle bize yol gösterecektir.
Bunu yapamazsın.
Öyle bir yaparım ki Paşa'nın Nigar'la yaptığı zinayı duymayan kalmaz.
Sen bizi tehdit mi ediyorsun?
Anlaşma demeye tercih ederim sultanım. Neticede karar sizin. Ya bu zinayı bütün İstanbul öğrenir ya da hünkârımız gelinceye kadar bekleriz. Şehzadem,
Karışmayın bana. Ben Hürrem Sultan'ın sağ koluyum. Bana dokunan yanar.
Gülşah!
Sultanım.
derhal özür dile Afife Hatun'dan.
Sultanım. Bağışlayın Afife Hatun'um.
Bir daha saygısızlık yaptığını duyarsam senin canını yakarım, anladın mı?
Kaideler neyse o Afife Hatun. Nigar benim hizmetimde. Sebepsiz yere yollanamaz.
Arzu edilirse bir sebep bulunur sultanım.
Nigar artık benim himayem altında. Nadia'dan daha iyi korunacağından emin olabilirsin.
Hürrem.
Sultanım.
Nigar'ın akıbetine hünkârımız karar verecek. O vakte kadar burada kalmasına müsaade edeceğim.
Doğru bir karar verdiniz sultanım.
Hünkârımız geldiğinde Nigar'la birlikte sen de gideceksin bu saraydan. Hanedanı tehdit etmek ne demekmiş anlayacaksın. Afife Hatun.
Buyurun sultanım.
Nigar'ı ayak altında istemiyorum. Zinhar gözüme görünmesin.